Herkese selamlar arkadaşlar. Dedim böyle bir değişik bir giriş yapayım. Hoş oldu mu, kötü mü oldu bilmiyorum ama artık siz karar vereceksiniz. Artık videolara böyle girmeyi düşünüyorum. Diyeceksiniz bu karmaşa ne, ne oldu burada? <laughs> Öncelikle şeyi anlatayım. Bundan önceki kaldığım yerde videoyu göreceksiniz zaten. Kameranın şarj yeri bozuldu, şarj etme yeri. Onu yaptırdım. Aynı zamanda önceki kaldığım yerde jandarma izin vermedi. Dedim ki burada kalamazsın dedi. Aşağıda hani köpek avlama sesleri geliyordu. O köpek avlama seslerinin geldiği yerde bir çiftlik gibi bir yer varmış. Onlar şikayet etmiş galiba bizi. Oradan kalkmak zorunda kaldık. Ben de bu vesileyle alışveriş falan yaptım. Ee, burası daha da ıssız bir yer. Daha da güzel bir yer. Şöyle bir zaten etrafı falan gezdireceğim de şu anda bayağı bir karmaşık işlerim var çünkü ee, şey oldu. E diyorum ama böyle konuşurken E dememem lazım normalde. Ama olsun, idare edin. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Gelirken yol stabilizeydi. Bayağı bir toz toprak yani böyle vardı. O yüzden böyle birazcık şey oldu. Kafamda başka bir şey mi var? Konuşamıyorum ya. Çok fazla sivrisinek var burada ama ateş yakacağız. Buradan havadan kesinlikle drone'la vesaire göremezler bizi ağaçlıklardan dolayı. Temiz su kaynağımız var bu, bu alanda. O çok güzel bir şey. Diğer yer, diğer kaldığım yerde temiz su kaynağı yoktu. Şimdi karavanın içini falan güzel bir temizleyeceğiz. Çünkü gelirken toz oldu bayağı bir. <clears throat> Ondan sonra daha böyle bir kullanışlı bir hale getireceğiz karavanın içerisini. Ondan sonra ateşimizi falan yakacağız. Şu anda öğlen saat bir civarı falan. Ee, bir tane terlik aldım kendime. Şöyle göstereyim terliği. yirmi liraya aldım işte. Ama güzel bir terlik, gezer. Beni bir, bir ay falan <laughs> idare eder diye düşünüyorum. Çünkü ben bayağı bir yürüyorum. Kopma ihtimali çok yüksek. Bir tane de selfie çubuğu aldım. İkinci el buldum onu Letgo'dan. Gerçekten kaliteli güzel bir şey. Normalde yetmiş seksen lira. Ee, böyle Bluetooth'lu. Uzaktan falan on metreye yakın şey yapabiliyorsun. Fotoğraf falan çekebiliyorsun. Onunla şu anda çekim yapıyorum zaten. Ee, şimdi yapacağım şeyler güzel bir böyle kendime yaşam alanımı daha da böyle bir kullanışlı hale getireceğim. Şöyle göstereyim sizlere. Hani buzdolabını e, masamın altına koymuştum ya. Şu şekilde yapmayı düşünüyorum buzdolabını. Ama şu kapağını artık bir şekilde ayarlayacağız mesela. Bir, bir şeyle tutturacağız. Daha sonra ona menteşe gibi bir şey yaparız. Onu o şekilde ayarlamayı düşünüyorum. Şunu da kap olarak kullanacağım çünkü erzaklarımı falan artık onların içerisine koyacağım. Dışarıda tutmayacağım. Daha sonra şöyle Aşağı kısmı göstereyim. Konuşmalarımda birazcık aksaklık olabilir. Ama yavaş yavaş alışmaya çalışıyorum. Siz de fark etmişsinizdir. Temiz su kaynağımız bu. Aşağıda görürsünüz zaten. Kayıcı. Kızım. Sivrisinek girdi gözüme. Dur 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 kameraya çıktı. Ne oldu kızım? Bak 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 nasıl şımardı. Bak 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 şuna. Ne oldu? Gel bakayım. <laughs> Hemen şımarıyor. Hemen şımarıyor. Gel. Kayıcı. Çok mutlu oluyor burada ya. Doğada acayip mutlu oluyor. Şurada ateş yeri var. Ateşimizi yakacak. Ben de mutlu oluyorum. Kayıcı da mutlu oluyor. Ee, şimdi temiz su kaynağımız var. Buradan direkt suyu içebiliriz. Çünkü akarsu. Nasıl çeşmeden mesela hayratlardan akan suyla aynı. Aynı sistem yani. Çok temiz bir su. Alabalık da vardır. Balık balık falan da şey yapacağız, tutacağız. Ama daha sonra. Şimdi bir işlerimizi falan halletmemiz lazım. Daha sonra olaya gireceğiz. Şimdi neyse ben birazcık şuraları bir sileyim. Eşyaları falan da sileceğim. Ondan sonra tekrar bir video açarım. Yerleştirme kısmına gelince. Güzel bir temizleyeceğim buraları çünkü her yer toz. Şöyle göstereyim tozları da. Bir karış toz var ya. Şuna bakar mısın? Boşalttım böyle arabanın içine. Tamamdır. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Burası tamam. Örtümüzü de serdik. Şu şekilde. Şeyimiz öyle. Şimdi geldi yatak parçalarını koymaya. Yatağımızın bir parçası bu. Diğer parçası da şu. Hepsini kendim yaptım. Şimdi onları koyacağız. Daha sonra düzenlemeleri falan yapacağız. Ateş yakmam lazım. Her yer sivrisinek kaynıyor.
Bu parçayı tam tersi kullanmak istediğim için e, normalde bu tarafta yer yapılmıştı zıpkın için ama ters kullanacağım için de buraya kendim bir yer yapmak istedim zıpkın için. Şimdi tersine koyacağım zıpkını da şöyle göreceğiniz gibi uzanabilecek ön tarafa doğru. Oh, yoruldum. Yeni düzen bayağı iyi olacak gibi. Şöyle en alt katmanımızda benten var bir tane. Benten çarşafı. Onun altında bir tane matımız var. Benim uzun yıllar boyu <laughs> sırt çantalı gezerken kullandığım mat var altında. Üç tane de minderimiz var. Aslında burada sünger olması daha mantıklı. Siz yaparsanız eğer sünger yapın. Çünkü tek parça halinde oluyor. Bu şekilde üç tane olduğu zaman bunları birleştirmeye uğraşıyorum ki oynamasın diye. Sünger olursa ama öyle bir dert olmaz. Bir tane daha benten şeyimiz var. Onu da koyacağız sonra. Şuraya bakar mısın? Burayı nasıl toplayacağız ya? Çöplük gibi. Neyse, toplanmaya başladı yavaş yavaş. Ee, masamı kurdum, sandalyemi kurdum. Bu masa sandalyeye göre biraz büyük. Tek başımayım zaten. O kadar önemli değil de. Çok fazla sivrisinek var. Ateş yaktım. Ama ona rağmen sivrisineklere etki etmiyor. Bacaklarımı yiyorlar. Kaju ne yapıyorsun? Demin bir tane adam koşuyordu. İki tane de araba geçti. Güzel yani. Birkaç insan olması güzel. Çok fazla da ıssız olmasın da. Neyse. Hadi görüşürüz. Varmış. Gel bakayım buraya. Gel Kaju. Koş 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 koş. Gel. Hemen de şımarıyor. Bak şuna bak bak bak. Pis lan. Gel. Koş. Gel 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 gel. Hani kızım? Deliriyor deliriyor burada var ya. Gel. Bayağı bir güzel oldu. Yerleştirmeye devam ediyorum. Artık böyle derli toplu olacak sürekli ya. Dolabımızı şu şekilde yaptım. Ee, ekmeklerimizi şuraya işte vesaire. Yatağımız bu şekilde oldu. Bayağı güzel oldu ya. Bu alt taraf da açıldı do- dolabı buraya koymamız vesilesiyle. Burada bayağı bir dağılma oluyordu. Buna şimdi kapağını da yerleştirdik mi güzelce. Çok iyi olacak. Ekmeklerimiz hep orada duracak. Üst raf o şekilde. Arka, neyse dur.
Bunlar da Kaju'nun kıyafetleri, iki parça. Kendi kıyafetlerimin yanına koyacağım. Bizde ayrı gayrı yok. Şuraya kıyafet şeyi yapacağım. Yani normalde şu arayı yapabilirim de. Ee, oraya sığmıyor, düşüyor falan. Bunun üzerine şöyle kırmızı brandam var. Onunla kapatacağım. Üzerine basacağım. Sıkıntı yok onda ya. Şunları da şuraya koyalım. Yaydım bu şekilde. Bunlar burada özgürce, rahatça hava, havasız da kalmazlar. Bol bol hava alırlar. Ee, üzerini kapattıktan sonra bir köşede sebzelerimi koyacağım. Sıkıntı yok. Kajimoto gel bakalım. Kaju top oynuyor bu oyunu. Bu oyuna top oynuyor. Evet. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Tripodu ayarladım. Artık istediğim açıda şey çekebileceğim, video çekebileceğim. Ne oldu kızım? Ne oldu kızım? Buranın şöyle bir eksi yönü var. Ee, internet çekmiyor. O yüzden video yüklemem için tepe bir alana tırmanmam, tırmanmam lazım. Orada video yükleyip tekrar aşağı inmem lazım. Bu arabayı bayağı bir toparladım. Paspaslar kaldı. Paspasları yıkayacağım da onları da yarın yıkayacağım artık. Ufak tefek bir ıvır zıvır eşyalarım kaldı. Onları yerleştireceğim. Karnım aç. Daha yemek yemedim. Çok fena açım. Kaju nasılsın? Ama mutluyum. Şu anda burası huzur dolu. iki üç insan dışında başka da insan geçmedi yani. Bu şekilde değişik videolar çekeceğim. Güzel videolar çekeceğim. Sizlerle paylaşacağım. Her gün paylaşmaya çalışacağım ama inşallah tepeye çıktığımda, yani en tepeye tırmandığımda hem zorlu olmaz hem de zorlu olur da gerçi. Ee, yapacak bir şey yok. İnternet çekmiyor ama güzel bir alandayım. Zaten internet çekseydi bu kadar bakir kalmazdı buralar. Ee, kuytu bir alan, güzel bir alan yani. Rüzgar almıyor çok fazla. Şimdi tepeye çıkarsam güzel bir video paylaşacağım sizlerle. Çıkamazsam da yarın artık. Ee, muhtemelen bayramdan sonraya kadar buradayım. Bayramdan sonra yasaklar kalkacak diye bir şey geldi. Eğer tablo böyle şey olursa, iç açıcı bir tablo olursa, vaka tablosu. Bakalım duruma göre hareket edeceğiz ama burada olmaktan mutluyum. Hadi görüşürüz. Şimdi şey yapayım. Geç bakayım kaçık.